Yeni tanıştık belki de. Ama kim bilir? Belki de o 20 yıl hep içimdeydin. Eşlik ediyordun sessizce hayallerime. O boy, o göz, o dudak, o kalp. Hepsi besliyordu kalbimi uçsuz bucaksız bir şekilde. Kadere bak. 20 yıl sonra karşıma çıkardı seni. Falancanın kızı demeden ismini söyleyiverdim birden. Meğer bir kez görmeme rağmen ismin hep aklımdaymış. Acılar çektim, sabrettim, büyüdüm ve olgunlaştım. İşte şimdi karşındayım. Konuştuk, konuştuk uzun uzun. Konuştukça daha fazla içine çekilmeye başladım. Çekildikçe daha iyi tanır, daha iyi hisseder oldum. O ilk bakış, ilk sarılış, o uzun uzun ciğerlerime doldurduğum cennet koku. O ellerimi okşayan ipeksi saçların, uzun uzun hiç bırakmak istemediğim huzur verici sarılışların, dudaklarının dudaklarımda bıraktığı o ıslak dokunuşlar. İşte, işte o his sanki 20 yıldır sana aşıkmışım, hiç unutmamışım gibi. Hatta en başından beri hep oradaymışsın gibi. Sonunda hasret bitti. Hayalime kavuştum dedim. Ama kader, belki de sana sırılsıklam aşık olmamı istedi. Beraber göğe bakarken önce kuşları aldı elimden, sonra da seni.
Bir kalem, bir defter, bir ben, bir de sana olan hasretimi bıraktı. Sana bu şiiri uzun uzun yazmam için. Bir gün elbet tekrardan geleceksin. Ve bu sefer hatalarımla değil, doğrularımla birlikte büyük bir aşkla göğe bakacağız.